X-H2S'yi arazide denemeden önce çözünürlüğüyle ilgili biraz konuşalım. X-H2S 26.1 megapiksel. Önümüzdeki aylarda daha yüksek çözünürlüklü bir X-H2'nin çıkacağını biliyoruz. Acaba bu makinenin çözünürlüğü yeterli mi? Yoksa daha yavaş olacağını bildiğimiz ama yüksek çözünürlüklü diğer X-H2'yi mi bekleyelim? Bu soruya bir karşılaştırmayla cevap vereceğim. Siz de kendi ihtiyaçlarınıza göre karar verirsiniz. Önce temel bilgiler. X-H2S'nin sensörü 26.1 megapiksel ama görüntüyü oluşturduğu etkin alan yaklaşık 26 megapiksel. Eğer bu çözünürlükteki bir fotoğrafı standart 300 dpi'de bastırmaya kalkarsanız o zaman 53 santime 35 santimlik bir baskı boyutu elde edebilirsiniz. Daha büyük bastırmak isterseniz ya baskı çözünürlüğünü düşürmeniz ya da fotoğrafı büyütmeniz gerekir. Ama günümüz baskı teknolojileri düşünüldüğünde bu makinenin fotoğraflarını 100'e 70 bastırmakta hiç tereddüt etmezdim. İşte burada Fuji X-H2S ile çekilmiş bir fotoğraf var. 100 mm ile çekilmiş. Objektif 100 mm'de tabii 1.5 odak çarpanı olduğu için 150 mm'nin görüş alanına sahip. Burada da Canon EOS R5 ile çekilmiş. Full frame bir makineyle çekilmiş. Yine aynı objektifle bir fotoğraf görüyorsunuz. Fotoğrafların nasıl aynı objektifte çekildiğini merak etmiş olabilirsiniz. Bir adaptör yardımıyla Canon bayonetli objektifleri Fujifilm'de kullanmak mümkün. O yüzden aynı 100 mm objektifi hem Canon'da hem Fuji'de kullanıp bu iki fotoğrafı çektim. Aynı yerden aynı odak uzaklığıyla iki tane fotoğraf. Şimdi şunu yapacağım. Fuji'nin fotoğrafını alıp Canon'un üzerine yapıştıracağım. Daha sonra yapacağım şey de şu. Fuji ile çekilmiş fotoğrafı Canon'daki fotoğrafın binalarıyla aynı boyda olacak şekilde ayarlayacağım. Şu köşedeki ağacımız ve bir tane de burada ağaç var. İkisini üst üste getirirsem eğer fotoğrafın enini hemen hemen ayarlamış oluyorum. Ve kuleyi de ayarlayalım. Evet. Hafif bir eğrilik olduğu için <laughs> Fuji ile biraz yamuk çekmişim fotoğrafı. O yüzden burası yukarıda, burası aşağıda kalmış ama bizim amacımız için yeterli. Şimdi şunu yapacağım. Birazcık ışığını değiştireyim Fuji'nin. Böylece ayırt edebilin.
Evet, işte burada gördüğünüz bu fark, bu büyüklük farkı iki fotoğraf makinesinin sensörleri arasındaki büyüklük farkını gösteriyor. Canon'un sensörü full frame, Fuji'nin sensörü full frame'den küçük, 1.5 odak çarpanına sahip bir sensör. O yüzden objektifler farklı görüş alanı veriyor iki makinede. Full frame makinenin sensörüne daha fazla görüntü düşürebildiği için objektif daha geniş bir görüntü elde ediyoruz. Halbuki croplu makinalarda sensör küçük olduğu için üzerine ne kadar düşerse biz o kadarını görüyoruz. Aslında objektif eğer full frame için üretilmiş bir objektifse görüntü alanı aslında full frame'e yetecek kadar çok görüntü veriyor ama bizim sensörümüz küçük olduğu için sadece bu kadar görüntü alabiliyor. Yapacağımız bir şey daha kaldı. Bu fotoğrafı kopyalayıp yeni bir dokümana yapıştırayım. İşte zaten Photoshop kopyaladığım dokümanın büyüklüğünde yeni doküman oluşturuyor. Yapıştırdım. İşte Fuji'nin Canon boyutuna getirilmiş fotoğrafı. Acaba ne kadar büyük? 5324 piksele 3549 pikselmiş. 19 megapiksel hemen hemen. Buradan şu sonuç çıkıyor. Eğer ben Canon'la bir fotoğraf çekmiş olsaydım, R5 ile full frame makinamla aynı yerden aynı objektifle bir fotoğraf çekmiş olsaydım ve daha sonra onu tam Fuji'nin gördüğü alan kadar crop etseydim, edelim. İşte bu Canon'la çekilmiş fotoğraf. Bu da Fuji ile çekilmiş fotoğraf. Aynı alanı görüyorlar. Bu ağaçlardan görebilirsiniz aynı alanı gördüklerini. İşte ağaçlar aynı yerde tamamen. Fakat Canon'la crop ettiğim fotoğraf 19 megapiksel. Fujifilm'in orijinal fotoğrafı da 26 megapiksel. Burada şu sonucu çıkarabiliriz. Eğer çektiğiniz konuya uzaklığınızı ayarlayamıyorsanız, ki yaban hayat fotoğrafçılığında bu böyledir. Çünkü hayvana istediğiniz kadar yaklaşıp uzaklaşamazsınız. Bulunduğunuz yerden çekersiniz. Elinizde hangi makine varsa, full frame varsa full frame ile o mesafeden. Croplu makine varsa croplu makineyle o mesafeden. Uzaklığınızı ayarlayamazsınız. Bu yüzden Canon'la bu fotoğrafı çekersiniz. Fujifilm'le veya croplu başka bir makineyle bu fotoğrafı çekersiniz. Eğer çektiğiniz cisim ortada kalmışsa ve siz onu crop etmek istiyorsanız her zaman X-H2S'de yaptığınız crop'la R5'te yaptığınız crop'u karşılaştırdığınızda aynı alanı görüyorlarsa X-H2S daha yüksek megapiksel olacak. Tabi portre fotoğrafçılığı için mesela bunu söyleyemeyiz. Neden? Çünkü portre fotoğrafçılığında siz uzaklığınızı istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafta konu Fuji'de de aynı kadrajda, Canon'da da aynı kadrajda. O zaman tabii ki Canon'un bu konuda büyük bir avantajı oluyor. Tabii çözünürlük denklemi sadece bir tarafı. Eğer bu iki makinenin piksel büyüklüklerine bakarsanız full frame makinede çok daha fazla piksel olmasına rağmen sensör büyüklüğü yüzünden piksellerin daha büyük olduğunu görürsünüz. Tabii piksellerin büyük olması daha çok ışık toplamaları ve düşük ışıkta daha iyi performans göstermeleri anlamına geliyor.